Kur'an'da şeriat, toplumsal adalet ve etik değerler üzerine kurulu bir yaşam biçimi olarak tanımlanmıştır. Şeriat, insanlar arası ilişkileri düzenleyen kurallar ve ahlaki rehberlik sunan bir sistem olarak vurgulanmaktadır. Kur'an, şeriatın özünü oluşturan adalet, merhamet ve eşitlik kavramlarını sık sık dile getirir. Toplumların huzur içinde yaşayabilmesi için şeriatın gerekliliği Kur'an'da sıkça işlenmektedir. Kur'an, bireylerin ve toplumların doğru ve adil bir yaşam sürmesi için şeriatın rehberliğine ihtiyaç duyduğunu belirtmektedir. Şeriatın toplumsal düzen ve bireysel sorumluluklar açısından önemi Kur'an ayetlerinde açıkça ifade edilmektedir. Kur'an, adaletin sağlanması ve ahlaki normların belirlenmesi açısından şeriatı bir kılavuz olarak sunmaktadır. Bu bağlamda Kur'an, bireylerin kendilerini geliştirmeleri için şeriatın nasıl uygulanması gerektiğine dair rehberlik sunar. Kur'an'ın şeriat anlayışı sevgi, merhamet ve toplumsal dayanışmayı teşvik eden bir yaklaşım içermektedir. Kur'an, insanların birbirine karşı sorumluluklarını ve toplumsal adaletin sağlanması için gerekli olan kuralları vurgular.